Kaç bekliyorsun peki?
Ben de senin taraftayım, 250 ama yani 350 gelirse şaşırmayız herhalde. Herkes aman düzeltsin de biraz daha alayım diye hareket ediyor. Bu da Amerikan hisse senetlerini götürüyor. Bu Trump'ın hormonal davranışları ve piyasayı allak bullak edişi eninde sonunda bir takım meyveler vermeye başladı. En azından Amerikan gelirleri için vermeye başladı.
3300'ün altına inmekte ısrarlı ama çok da yukarıda gidemiyor.
Şeyini tamamladı.
Bir konsolidasyon var.
Bence düzeltmesini tamamladı altın.
Selamlar efendim, iyi haftalar. Biz yine beraberiz. Abi günaydın.
İyi haftalar ve günaydın.
Şimdi hemen konulara girelim. Girizgahı kısa tutarak. Bu hafta Türkiye'de hem not arttırımı gelir mi gelmez mi konusu var Cuma günü. Hem de herhalde en önemlisi artık bu faiz indirim döngüsüne başlıyoruz. Bir o iki ay var, onu konuşuruz.
Evet.
Onun dışında Cuma günü ya da cumartesi günü, aslında bunlar çok büyük olaylar ama <laughs> artık o kadar şerbetlendik ki, derimiz kalınlaştı ki şey yapmıyoruz, ilgi göstermiyoruz.
Bir yalama olduk. Evet. <laughs> Aynen. Bravo.
Yani yayından önce izleyicilere de söyleyelim. Biz hani ne konuşalım diye bir hasbihal ediyoruz. Şu konu gündeme bile gelmedi. Ben girizgah yaparken hatırladım bunu. <laughs> Türkiye'nin ana muhalefet partisinin genel başkanı Mehmet Şimşek'in istifa edeceği söylentilerinin olduğunu pazartesi için deklare etti meydanlarda ve şu anda pazartesi sabah itibariyle bu konu hiç konuşulmuyor bile, <laughs> unutuldu.
Evet.
Yani çok enteresan bir duruma geldik.
Yok hiç. Hiç. Dünya da böyle oldu yani.
Evet.
Dünya da böyle. Bu kadar tarifler, tantana, savaşlar falan hiç kimse piyasalarla ilgilenmiyor orayla yani.
Evet, hiç Trump Powell'a ağza alınmayacak şeyler söylüyor. İşte diğer ülkelerin yine başkanlarına şeylerine.
Aynen. Evet. Evet.
Çok enteresan bir döneme girdik. Hadi böyle giriş yapmış olalım. Sonra işte Japonya'ya, Çin'e vesaire geleceğiz.
Bu şu değil mi bu? Yani bütün bu tantana veya daha terbiyeli kelimeyle gürültü diyelim. İşte nedir bunlar?
Hı hı.
Siyaset, jeopolitik riskler, tarifler. Bütün bunların arkasında insanlar paralarını nereye koyacaklarını düşünüyorlar ve bunlarla ilgilenmeden koyuyorlar.
Evet. Evet.
Yani şeyi kalktı, önemi kalktı bu olayların.
Duyarlılığı azaldı.
Aynen öyle.
Yani bunun zaten şey olarak duyarlılığı azalmıştı.
Hı
Sosyolojik, siyasi, psikolojik olarak insanlar artık yavaş yavaş etkisi doğal olarak azalıyor.
hı. Evet. Hı hı.
Azalan verimler kanunu gereğince artık şey olarak da piyasa olarak da etkisi iyice azalmaya başladı.
Aynen öyle. Evet. Evet. Hı hı.
Ama öyle ya da böyle tabii bizim <laughs> şu anda konuşacak konularımız var.
Şimdi evet.
Perşembe günü bir Merkez Bankası toplantısı var ve artık o çok beklenen faiz indirimi gelecek.
Hı hı. Toto yapalım mı? 250, 300, 350.
250-350 arası bekleniyor değil mi?
De herkesin söylediği şey o.
Benim 250 beklentim.
Göreceğiz. Okey.
Son dönemdeki şeylerden, gelişmelerden.
Ama kesin değil mi? Yani artık oraya geldik.
Tabii.
Bu tabii şey için iyi. Ekonomik durum için iyi. Zaten bu istifa söylentilerinin çıkması da programın çalışıp çalışmadığı üzerinde tartışmaların yoğunlaşmış olması.
Burada benim dikkatimi çeken bir şey oldu geçen hafta. Tarım üfe, bilmiyorum hatırladın mı? Aylık artışı %19. Son iki TÜİK gıda enflasyonu negatif.
Evet.
Son iki ayın. Yani artık bir taraftan saygınlığını tamamen yitirmiş bir devlet kurumu ve onun açıkladığı verilere baz alarak ücretlilere uygulanan tarifeler.
Hı hı.
Diğer taraftan hane halkının enflasyon beklentileriyle piyasa katılımcılarının enflasyon beklentisi arasında neredeyse 30 puan fark olması enflasyon konusunu ya gündeme oturtturuyor en başa ya da tamamen biraz önce duyarlılığımızı yitirdik ya tamamen çıkartıyor. Çünkü ya kimsenin inandığı falan da yok. Zaten herkes kendi enflasyonunu biliyor.
Hı hı.
Fakat işlerin iyi gitmediği en azından reel ekonomi tarafında bariz olduğu için bu tabii iyi. Bence şeye de iyi bir sonuç etki yapacaktır diye düşünüyorum. Her ne kadar evet yani indirim biraz önce konuştuğumuz gibi kesinleşmiş olsa da bence yine bir pozitif etkisi olacaktır diye düşünüyorsun.
Piyasa kaç bekliyorsun peki?
Ben de senin taraftayım, 250 ama yani 350 gelirse şaşırmayız herhalde, değil mi?
Evet. Yani 350 gelmesi gerekiyor aslında baktığın zaman meselelere.
Hı hı. Hı hı.
Ama Merkez Bankası çok şahin durduğu için şimdiye kadar hep ben onu devam ettireceğini düşünüyorum.
Bir şey vardı biliyorsun, reel faiz vereceğiz mottosu vardı.
Evet.
Onun devam etmesi gerektiği kanaatindeyim ben. Enteresan mesela Rusya geçen hafta 100 baz puan düşürdü. Rusya'da enflasyon, tabii onların TÜİK'i ne alemde bilmiyorum, 9,9, 100 baz puan düşen faizler şu anda 20'de orada.
Hı hı.
Tabii savaşın yarattığı bir şey var.
Biz de çok yüksek reel faiz veriyoruz aslında baktığın zaman. Yani eğer enflasyonu TÜİK'in açıkladığı enflasyonu evet, dikkate alırsan yani.
Yani program çalışıyor demek istiyorsan bunu vermek zorundasın. Yani başka türlü bir şey olmaz. Yani Türkiye'de ben dediğin gibi yani 3 tane ana konu, onların hepsini de burada cover ettik. Yani bir tanesi bir not artırımı olasılığı.
Aha.
İkincisi %100 bir indirim bekliyoruz. 253 ise bir de bu enflasyon konusu beni çok şaşırttı tarım üfenin. Şimdi biliyorsun aslında üfe ve tüfe arasındaki ilişki gecikmelidir.
Hı hı.
Yani tüfe daha sonra görür. Yani daha önceden iki tane negatif gıda enflasyonu çıkmış olması, bir de ister piyasa katılımcıları anketi olsun, ister şu andaki beklentiler olsun, Temmuz enflasyonunun biraz daha ikiye yakın geleceği üzerine.
2'nin üstünde bile.
Evet ki bu da o TÜİK'in müthiş bir maharetle aylardır böyle bir gıdım gıdım bile olsa hiç yukarıya adım attırmadan yıllık enflasyonu programı çalıştırması bir sekteye uğrayabilir. Ama göreceğiz ne kadar maharetli olduklarını. Yani Türkiye'de bu kadarım.
Evet, çünkü Temmuz ayının kendine özgü bir özellikleri var.
Hı. Evet.
İşte zamların olması ya da işte elektrik, doğalgaz vesaire.
Biliyorsun doğalgaz %25 geldi.
Evet, onların etkileri oluyor.
Evet.
Bir de geçen hafta iki tane önemli şey oldu. Bir tanesi, bunu sadece bilgi olarak vermiş olalım. Yorum da yapabiliriz tabii.
Hı hı.
Kredi kartları, bireysel krediler ve kredili mevduat hesaplarının yapılandırılması ve orada muazzam bir şey birikmeye başladı. Sorunlu kredi birikmeye başladı. O bir. İkincisi de bununla ilgili, ikincisiyle ilgili yorumunu merak ediyorum aslında.
Hı hı.
Yatırım fonlarında ve vadeli mevduatlarda bir stopaj arttırımı oldu. Yani bu kadar faiz indirimine gidecek Merkez Bankası varken ve bunun da dövize yönelimi tetikleyeceğine ilişkin riskler orta yerdeyken bir de stopaj arttırımı.
Onu anlamadım. Hı hı. Hiç anlamadım. Yani buradaki tek cevap şu olabilir. Vergi gelirlerindeki düşüşe bir kompanse olması belki amaçlanmış olabilir. Bu düşüşü şeyde görüyoruz biz, Merkezi Yönetim Konsolide Bütçesi ilk 6 ayda geçen senenin yarısına ulaştı. Geçen sene büyük rekorlar, 60 küsür milyar dolar, ben dolar olarak hesaplıyorum. Yani enflasyonla mücadelenin bir tarafta Merkez Bankası tarafında yapılırken bütün uzmanların maliye tarafından bir destek görmüyoruz demesin zaten açıkça burada gözüküyor. Yani hem bütçe figürlerinde hem gelir vergilerini artırmak için yapılan bu tür hareketler. Ya ben şaşırdım ona neden böyle bir şey yapıldığını. Az buz da bir veri değil, yani %17,5.
Evet. Şimdi biz bu videoyu saat sabah 10 itibariyle çekiyoruz. Tam 10 piyasa açıldı. Ben de merak ettiğim için telefonumu elime aldım, baktım.
Nasıl açıldı?
Dünyaya geçeceğiz ama hakikaten yani böyle bir söylemin üzerine hala %1'e yakın yukarı açılması çok enteresan.
Hı hı. Tabii.
Tabii Merkez Bankası toplantısı haftalarında genelde piyasa yukarı doğru açılıyor.
Hı hı.
Beklentiler hep yukarıda yukarıda oluyor.
Evet.
Geçen toplantıda da benzer bir şey oldu.
Hı hı. Hı hı.
Sonra beklentileri karşılamayınca yine işte o gün Merkez Bankası toplantısı günü bir satış yiyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Belki bu 3 gün piyasa yeşil yeşil gidebilir.
Şöyle bir yapısal değişiklik görüyorum ben piyasaların davranış biçiminde. Biraz önce kaşarlandık dedik ya, yani duyarsız oldu piyasalar. Bu belki Türkiye özelinde biraz daha hafif ama yurt dışında şöyle. Şimdi mesela Amerikan hisse senetlerini al. Böyle de yumuşak bir geçiş yapayım okyanusun öbür tarafına. Şeyler biliyorsun artık bir yıl sonrasının PE'lerine bakılıyor. Fiyat kazanç oranlarına bakılıyor artık şimdikiler uçtuğu için. Şu anda mesela Amerikan hisse senetleri piyasasının şeyleri, PE'leri bir yıl sonrası için %22'nin üzerinde. Bunlar son 40 yılın, son 10 yılın nereden bakarsan bak ortalamalarının neresi de %30, 40, %50 üstünde.
Ya
Bütün dünya pahalı olduğunu söylüyor.
onu hemen açıklayalım. PE deyince çok kişi anlamayacaktır.
Hı. Evet.
Fiyat kazanç oranı şirketin yıllık karına göre ne kadar fiyatlandığını gösteriyor.
Evet.
Yıllık karının çok çok üzerinde ortalamaya göre fiyatlaması yüksek.
Ne güzel bir öğretmenle bir program yapmak ne kadar güzel değil mi?
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Biz tabii PE ile doğduğumuz için <laughs> herkes biliyor diye konuşuyoruz orada.
<laughs> Estağfurullah.
Şimdi nitekim bir yukarı taraflardaki marjların azalmaya başladığını ama teknoloji AI'ın acayip götürdüğünü görüyorsun. Bu bir American exceptionalism dediği, yani bir istisna bir durum var. Bu yapısal değişikliği ben bu istisna durum böyle açıklayayım. Emeklilik fonlarından tut büyük kurumlara kadar bütün dünya çok ağır bir şekilde hisse senetlerine invest olmuş durumda.
Hı hı.
Yatırımları orada. Dolayısıyla yapısal değişiklikler ancak işte 2009 büyük finansal kriz veya pandemi gibi bir olaylar çıkmadığı müddetçe düzeltmelerdeki şeyi, şiddeti görmüyoruz biz.
Hı hı.
Zaten herkes aman düzeltsin de biraz daha alayım diye hareket ediyor. Bu da Amerikan hisse senetlerini götürüyor. Bir de tabii doların düşmüş olması. %41'i aşağı yukarı S&P'nin ihracat gelirleri var.
Hı hı.
Dolayısıyla oradan da çok yardım görüyorlar. Artı yani Nvidia'yı falan görüyorsun. Biliyorsun Çin'le yapılan böyle tam ne olduğunu anlamadığımız tarif anlaşmasında iki tane şey sonuçlarını gördük. Bir şey oluyor. Çinliler şey vermeye başladılar. Nadir elementleri vermeye başladılar.
Nadir metal. Nadir metal.
Diğer taraftan da Trump Nvidia gibi şirketlerin teknoloji, AI çiplerindeki teknoloji ihracatında gevşemeye gitti. Yoksa ben sana hiç vermeyeceğim diyordu.
Hı hı.
Ya demek ki bu anlaşmalar hafif hafif geliyor.
Dün bir haber vardı. Birkaç haftaya belki Xi Jinping'le Trump'ın görüşme ihtimali söz konusu olabilir diye.
Yani bir şeyler çıkacak artık. Çünkü şunu gördüm ben, bilmiyorum izleyiciler itiraz edebilirler buna. Bu Trump'ın hormonal davranışları ve piyasayı allak bullak edişi eninde sonunda bir takım meyveler vermeye başladı. En azından Amerikan gelirleri için vermeye başladı. Çünkü metazori de olsa ben sana 25 çakıyorum diyor. Ondan sonra 19'a indiriyor. Anlaşıyorlar bir şekilde. Ya şimdi mesela Endonezya ile yeni bir anlaşma yapıldı.
Hı hı.
Sen benden uçak alacaksın, enerji alacaksın ve benim bütün ihracatıma sıfır vergi uygulayacaksın dedi. Ben sana %32 demiştim, onu da 19'a indiriyorum dedi.
19'a indi.
Bitti. Yani Demokles'in kılıcıyla bir sürü şeyi becerdi. Neyi beceremedi? Güney Kore, Japonya, Bessent bu hafta Japonya'da bu arada.
Hı hı.
Ve Avrupa aslında en büyük olay orada.
Bir de Rusya. Diğer taraftan.
Rusya'ya devam edecek. Belli ki oradan şeyini kıramayacak Putin'in.
Evet.
En son Brezilya ile papaz oldu.
Avrupa demişken orası önemli.
Olur. Bu Avrupa'ya da gireyim ama şu Brezilya'yı da bilgi olarak vereyim. Orada biliyorsun onun body'si aynı tip, aynı yumurtadan çıkmışlar. Bolsonaro'ya şey yapması, Lula'nın biraz daha bastırıyor olması kafasını bozdu.
Hı hı.
Onlara bir %50 çaktı. Lula dünyanın hiç istemediği bir imparatorsun sen dedi buna falan, böyle bir garip şeyler oluyor orada.
Hı hı.
Ama yani Çin çözülmüş gibi, daha tabii çok detayları gelecek. Bu bir. Güney Kore, Japonya'da eninde sonunda çözüleceklerdir. Bir tek Avrupa burada şey gibi gözüküyor. Bir de yani 100 milyara ulaştılar. Gümrük vergilerinde 300 milyar dolar bekleniyor diye. O Big Beautiful Bill'le getirdiği riskleri buradan telafi edecekmiş gibi gözüküyor. Amerikan ekonomisinde de şeyler görmüyoruz.
Hı hı.
Yani özellikle istihdam tarafında bir önemli bir bozulma görmüyoruz. Şunu gördük. Tariflerin etkisini enflasyon tarafında görmeye başladık. 2.7'ye çıktı. Bu da her ne kadar üzerinde büyük baskı olsa da Powell ve ekibinin en azından 30 Temmuz'da şey yapmayacağı, bükülmeyeceği.
Elini güçlendiriyor.
Eylül'de o zaten ya şimdi piyasa biraz da şeyi abartmıyor mu? Yani Powell'ı kovsa iki sonucu var bunun. Birincisi piyasanın abarttığı kısım var. İkincisi de abartmasının makul nedenleri var. Piyasanın abarttığı kısım şu. Faizlere bir tek Powell karar vermiyor. Oradaki 19 adamdan bir tanesi, oy veren 12 adamdan bir tanesi.
Evet.
Yani Powell'ı attın sanki öbürleri hemen şey mi yapacak? Biraz Waller ikinci adam neredeyse şu anda ve şey konuşuluyor.
Waller çok istekli ama.
Şimdi kendisinin atanma olasılığı var diyor.
Evet ve indireceğim diyor.
Biraz yukarıya oynuyormuş gibi.
Evet.
Hayır öyle yapmıyorum dedi ama bence o kadar kolay olmayacak. Ama öbür taraftan piyasanın neden fazla zıpladığının da önemli bir etkisi var. Bence Beyaz Saray'ın şeyinin Fed'in bağımsızlığını zedelemesinin çok büyük sonuçları olur. Bütün dünya için. Yani bütün dünya çünkü oradaki sağlamlığa ve bağımsızlığa bakıyor yani.
Zaten her türlü Trump'ın çıkışında Scott Bessent biraz orayı dengelemeye çalışıyor yetkili kişi olarak.
Hı. Kızmış Bessent'e.
Evet.
Bessent durdurdu lafı çıkmış ortaya, kovacaktı da falan diye.
Evet, evet. <laughs>
Kovamıyor zaten. Yani öyle bir yetkisi yok. Zaten bir şey kalmadı. Şurada yani Mayıs'ta adam gidecek.
Evet.
Tabii içeride kalıp kalmayacağını bilmiyoruz daha.
Hı hı.
Yani başkanlıktan gidecek.
Şimdi bu Japonya dedin az önce.
Hı hı.
Son dönemde ciddi bir düzeltme küresel piyasalarda ne zaman oldu diye düşündüğümde geçen sene Ağustos'ta, 5 Ağustos'ta herhalde Japonya'dan gelmişti.
Japonya'dan geldi. Evet.
Şimdi de Japonya'da seçimler oldu. Oradan ikisini bağlayıp bir geçiş. Yine bir dünyanın tetikleneceği o balon söndü mü? Yani o carry trade'den kaynaklı pozisyonların rewind edilmesi falan hikayesi.
Söndü. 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 Zaten ya seçimlerin sonuçları zaten belliydi. Şimdi bu sabah kesinleştikten sonra bile Ne Yen'de ne Nikkei'de hiçbir şey görmedik.
Hı hı.
Yani belli ki söndü orada. Artı şeyde hareket edemeyecek Japonya. Bence yani hala yıl sonuna kadar bir böyle bir küçük bir artış daha, faiz artış bekleniyor olsa da gittikçe bu olasılık düşüyor. Yani kolay kolay onu yapamayacakmış gibi gözüküyor.
Hı hı.
Neden öyle? Enflasyonları hala yüksek, yapabilirler ama öbür taraftan 30 yıllıklar Japonya tarihinde görülmemiş yerlerde %3'lere çıktı. Bu tabii uzun vadeli bonolara da artırıcı etki, getirilerini artırıcı etki yapacağı için bence biliyorsun Japonlar zaten bir şeye karar vermeleri ve yapmaları bir yıl sürüyor.
Hı hı.
Yani <laughs> onlar kolay kolay yapamayacaklardır. Bu hafta Avrupa'da yapmayacak bence. Perşembe günü yanılmıyorsam. Onlar enflasyonu istedikleri yere getirdiler. Avrupa'dan bir artış daha bekleniyor yıl sonuna kadar. İndirim affedersin.
Hı hı.
Neden Almanya iyi değil? Almanya 2 senedir resesyonda. Nagel, Merkez Bankası başkanlarının geçen hafta veya hafta sonu bir demeci vardı. İşler iyi değil dedi. Yani bu sene de onlar flat bekliyorlar. Yani stagnasyon bekliyorlar. Yine resesyon olabilir dedi. Yani belki de onlar o ihracata dayalı business modellerini değiştirme zamanı geliyormuş, geliyor orada.
Hı hı. Hı hı. Yani bu özellikle altyapı ve askeri harcamaların arttırılmasına rağmen hala büyümeyi istedikleri şeye getiremiyorlar.
Evet. Evet.
Tabii yapısal problemler var. Yani burada daha önce çok fazla konuştuk.
Çok. Evet.
Nüfusla ilgili bir problemleri var. Enerjiyle ilgili ikinci problemleri var.
Aynen öyle.
Regülasyonlarla ilgili üçüncü problemleri var. Dördüncü problemleri de Çin'le aralarındaki o ticaretin şeyleri.
Evet. Çok güzel söyledin. Ama bu paraları şeyde görüyoruz. Avrupa hisse senetlerinde görüyoruz.
Hisse senetlerinde görüyoruz.
Zaten Trump'ın etkisiyle bazı kurumsal yatırımcılar paralarını Amerikan hisse senetlerinden şeye döndürdüler. Ağzım açık kaldı. Ben kaçırmışım tamamen. Yani genelde kaçırmam ama. <laughs> Eurostoxx Banks, yani en büyük bankacılık endeksi Avrupa'da, yılbaşından bir getirisi ne biliyor musun? 40. %40. Ya euro konuşuyorsun.
Hı hı.
Atina %35. Ya Avrupa'da bir tek Danimarka ekside. Ya acayip paralar kazandılar. FTSE en arkadan gelen bile şu ana kadar %10 yaptı.
Hı hı.
Bir de şeyden hepsi iyi.
Polonya iyi.
Hepsi iyi. Yani bunların hepsi Amerikan verilerinden çok daha iyi veriler. Şimdi biliyorsun şey kısmı, İngiltere kısmı şahane şirketler var. Hiç böyle Nvidia gibi starları olmamasına rağmen yıllardır son derece güvenilir, sağlam şirketleri var. İnsanlar yavaş yavaş oralara dönmeye başladılar.
Hı hı.
Bir de şeyden, gerçi çift taraflı rüzgar yiyor. Biraz pound'un fazla kuvvetli olmasından ön taraftan rüzgar geliyor. Ama pound euro'ya karşı değer yitirdi. O da arka taraftan itiyor.
Hı hı.
Bir de bütün global olarak Avrupa hisse senetlerine akım var. Oradan iyi.
Orada şeyi hangi bazda söylediğini bilmiyorum. Ama MSCI endeksleri var ya, ülke endeksleri.
Evet.
Onlar dolar bazında verildiği için bizimki de dahil olmak üzere.
Evet.
Euro da dolar karşısında yükseldiği için zaten o dolar bazında eğer konuşuyorsak oradaki yükselişin bir %10-15'i euro dolar paritesinden kaynaklanıyor.
Hı hı. Evet. %7. %7 koy hepsine.
Dolayısıyla hani onu da ayrıştırmak lazım diye.
Tabii ama getiri getiridir.
Getiri getiridir, evet, doğru.
Yani yatırımcı ona bakmaz.
Doğru.
Yani tabii ki dolar olarak hesaplayacak. Yani oradan kuvvetliler.
Bir de altın diyelim, sonuna geldik. Çünkü 3300'ün altına inmekte ısrarlı ama çok da yukarıda gidemiyor.
Şeyini tamamladı.
Bir konsolidasyon var.
Bence düzeltmesini tamamladı altın. Yani bundan sonra şimdi bir taraftan savaşlar, bir taraftan tarifler, diğer taraftan da üçüncü şey biliyorsun Merkez Bankası alımları. Bunların hiçbir tanesinde geriye dönüş olmadığı için yani altının potansiyeli yukarı tarafta, aşağı tarafta değil.
Hı hı.
Yani.
Faizlerde yeteri kadar indirim beklendiği kadar olmadı ama zaten başka yerlerden beslendiğini ve faizle arasındaki korelasyonun uzunca zamandır koptuğunu daha önce konuşmuştuk.
Hı hı. Evet. Çok da evet, aynen öyle.
Hakikaten de öyle devam ediyor.
Evet.
Demek ki potansiyeli yukarı.
Bu kriptoya da yansıyor.
Evet.
Kriptolara yani sadece Bitcoin veya o ana mainstream şeylere, altcoin'lere değil, aşağıdakilere de hafiften yansımaya başladı. Bu tabii bu ana olanların limitli arzı olduğu için.
Hı hı.
Bence de orada aşağı taraflar, yani şimdi bütün dünyadaki bu riskli varlıklar, başta hisse senetleri ve kripto olmak üzere herkes uzun zamandır yüksek kalan getirilerin ve yüksek fiyatlamaların, yüksek fiyat kazanç oranlarının falan bir yerde böyle bir düzeltmeye sebebiyet vereceğini düşünse de herkes bütün parasını getirip oraya koyuyor. Bu başta konuştuğum yapısal değişiklik yüzünden bence.
Evet, yani şeyde de doğru düzgün yatırım fırsatı da olmadığı için tahvillerde.
Hı hı.
Çünkü bir türlü faizler aşağı gitmiyor, hep yukarı gidiyor.
Olmuyor. Yok. Evet.
Yani ne kadar beklense de diğer taraf, diğer asset class diyelim, daha ön plana çıkıyor.
Aynen öyle. Çok güzel. Hı. Evet. Hı hı.
Evet, var mı abi eklemek istediğin bir şey? Süremizin sonuna geldik. Yönetmenim beni uyarıyor.
Ya sen de ara verince çok konu çıkıyor. Binlerce şey var da süremizin sonuna geldik artık.
İnşallah önümüzdeki programlarda diyelim.
Evet.
Ağzına sağlık. Evet efendim, bu haftalık bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sonraki programlarda görüşmek üzere. Bol kazançlar.
Hoşça kalınız.